Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dumanın yanına geldim. İlk defa. Çoktandır ona bir şey yapmıyorum. Şşt, yürü, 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 yürü. Yürü, yürü. Şşt, yürü, yürü, yürü. Baba saldım. Aşağı götüreyim mi? Şşt, gel, gel. Şşt, gel. Şşt, gel. Gel. Şşt. Sonunda ona detaylı bir video çekeceğim. Çoktandır yanına gelmiyordum. Bayağı büyümüş. Şşt, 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 şşt. Aa, şşt. Ben yürüyeyim, o arkamdan gelir. Uçarak. Şşt. Babam orada gitmiş kulübesinin yanında. Yemeğini hazırlıyor. Bu da öyle ayı gibi koşturuyor. Bunun babasının videosu çok güzel. Onu da bayağı beğenilmiş o da. Arkadaşlar bir de kanalımızı likelamayı unutuyorsunuz. Like atın, abone olun. Abonemiz çoğalsın, video da çoğalsın. Şşt, gel, gel. Şu en arkaya gidelim. Orada dışkılıyormuş. Neyse. Ay. Arkadaşlar kamera çok sarsılıyor olabilir çünkü şeyde ilerliyorum. Toprak yolda. O yüzden sarsılıyor olabilir, özür dilerim. Ah, koşturarak geliyor. Şu an görebiliyorum onu. Ve yanından geçti. Uçtu. Ayı gibi. Şşt, şşt, şşt. Tasmasını da yeni taktık. Tasma takmıyordu babam. Tasma takmayacağım diyordu. Ama taktık işte, daha güzel oldu. Babam orada şimdi yemeğini hazırlıyor. Evde artıklar vardı. Kemik falan. Çorbasından tut. Bu çok şey, biraz seçici yemek yiyor. Mama yemiyor. İlk başta mama yemiyordu. Sonradan yemeye başladı. Biz bir de bunu ilk aldığımızda çok sütle besledik. Şu an 4 aylık mı ne? Ah, geldik. Burada biraz oynatacağım onu şimdi. Şşt, şşt, şşt. Biraz onu çekeyim. Şöyle ben durayım. Kamerayı çok salladım.
Arkadaşlar bunda gece, gece mezarlıkta gezmek çok eğlenceli oluyor. Kulaklar dik, kuyruğunu havaya dikiyor. Bir geziniyor tin tin tin. Babam anlattı ama. Ben gezmedim hiç. Yanımızda dere var. Burada biraz oynasın, ben nereye oturayım ya? Ben bir yere otursam iyi olacak. Neyse oturmayayım. Şşt, şşt, şşt. Dur. Şımarma. Tut. Dur. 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 Ne yapıyorsun lan?